Vallahi bir tanesinden gelmesi lazım. Umbreon Umbreon artık bir şey. Bir kişiyiz. Baş başayız. Berat'cığım. Gruptan çağırsana milleti gelsinler. Hadi sana özel açayım bir tane kardeşim. Sesim mesim geliyor mu Berat? Şöyle daha iyi gibi sanki. Işık. Selam Junior. Başladık. Master mı o? Poke mi? Master Ball Apple. Umbreon çekeceğiz bugün ya. Gelecek yani. Master Ball geldi. Üçüncü paketteyiz.
Sağ ol güzel. İlk defa canlı yayın yapıyoruz bu arada. Hop, bir Master Ball daha mı geldi arka arkaya? Yok, Poke. Groudon Pokeball. Başka bir şey var mı? Yok. Kaçı? üçü açtık. dördü açıyoruz ha. dört. Oğlum, zor açılıyor bu ha. Hadi bakayım. Noibat. Black Belt Training. Dusclops. Hippopotas. Bug Catching Set. Heatran. Crispin. Allah Allah. Hep Pokeball, Master Ball. Kardeşim bu Umbreon nerede? Selam Hüsnü. Hawlucha. Whimsicott. Basic Energy. Yok. Beşinci paket. Çok rüzgar var bu arada. Hoothoot. Black Belt. Riolu. Profesör. Slowking. Buddy Buddy Poffin. Bug Catching Set. Pinsir. Rescue Board. Amaris. Amaris. Basic Energy. Code Card. Kaçıncı paket bu Berat? altı mı oldu? Altıncıdayız arkadaşlar. Berat yedide bir şey var dedi. Sağ ol Arda. Sneasel. Hoothoot. Black Belt's Training. Riolu. Briar. Slowking. Binding Mochi. Noctowl Pokeball. Litleo. Larry Skill. Yine geldi. Tipini sevdiğim geldi yine. Yedinci paketi özel seçeceğim şu aradan. Bak. Berat bunda bir şey var diyor arkadaşlar. Çok kolay açıldı Berat. Dunsparce. Goldeen. Applin. Belki yok. Bu Surprise Box'lardan çıkan şeyler vardı. Peklerim vardı prizmatik. Onları açıyorum. Rescue Board. Bir otuz beş paket vardı. yedincisindeyiz şu an. yirmi sekiz paketimiz daha var. Profesör Turo. Pyroar. Pokeball. Bu ne yarı? Yok Berat gelmedi. Ya sekize gelirse nasıl olacak?
Goldeen, Hoothoot, Amaris, Furfrou, Bronzong, Technoradar, Dipplin, Friends in Paldea, Applin, Leafeon, Basic Energy, Code Card. Tabii canlı yayın yaparken daha önceden duyurmak lazım. Bir şey yapmak lazım herhalde. Neyse artıyoruz. Pupitar, Eevee, Exeggcute, Larry Skill, Technoradar, Dipplin, Earthen Vessel, Festival Grounds, Espeon, Dusknoir, Basic Energy, Code Card. Durmadan devam. Boşlara bulk olarak açık artırma gelir abi. Niye gelmesin? Hoothoot, Amaris, Furfrou, Riolu, Teknoradar, Dipplin, Hızlanacağım, Glass Trumpet, Treasure Tracker, Goldeen, hadi bir Umbreon be, Vaporeon, Basic Energy, Code Card. Yani Instagram'da falan daha böyle bir reklam yapsaydım tabii daha olurdu ama yine yaparız elbet. Sanırım gerekiyor biraz reklam yapmak canlı yayın için. Arkada bir şey var. Ben şimdiden gördüm söyleyeyim. Litleo, Drakloak, Radulon, Black Belt's Training, Professor Turo's Scenario, Slowking, Glass Trumpet, Goldeen, eh, pardon, Seeking Pokeball, Binding Moshi yokmuş. Groudon, Basic Energy, Code Card. Daha var paketimiz. Prismatic. Prismatic, Prismatic. Bir Demigod Pack en azından yine gelse mesela şöyle bir Umbreon'lu. Miltank, Riolu, Aromatisse, Noibat, Heatran, Explorer Guidance, Shaymin, Explorer Guidance, Suicune, Friends in Paldea. Güzel bir kart. Basic Energy, Code Card. El Prismatico. Hadi bakayım. Houndoom, Professor's Research, Applin, Goldeen, Carmen, Professor Seida's Vitality, Suicune, Dunsparce, Cottonee, Flareon E X. Dün bunu açık arttırmadan vermiştik. Bütün kartlar uçtu. Basic Energy. Bir saniye arkadaşlar. Şunları bir kutuya koyayım, bir şeye koyayım. Dağıldı ortalık.
Evet. Devam ediyorum. Flareon E X. Whimsicott, Goldeen, Applin, Sneasel, Shaymin, Ogre's Mask, Kieran, Hamaris Pokeball, Jolteon, Munkidori, Basic Energy, Holo, Code Card. Yok be, daha hiçbir şey çıkmadı abi ya. Hoothoot, Goldeen, Maris, Furfrou, Suicune, Crispin, hep aynı kartlar çıkıyor. Bronzong, Seaking, Pokeball, Eevee, Roaring Moon, Basic Energy, geç. Hadi bir Demigod Pack be. Dusclops, Dunsparce, Houndour, Applin, Professor Seda, Suicune yine kaçıncı oldu? Genuine Secret Art, Pyroar, Whimsicott, Atticus. Atticus. Hayırlısı, daha çok paketimiz var ya. Gördüğün gibi. Elbet bir şey çıkar. Yani böyle çekiyorum aslında, arkamda deniz var ama yani karanlık çıktığı için böyle yapıyorum. Zaten prizmatik sırf trainer'dan oluşuyor abi. Bak, Black Bass Training, Slowpoke, Hippopotas, Eevee. Arkada yine bir şeyler, Pokeball mudur ne bir şey parlıyor. Dipplin, Area Zero, Bug Catching. Yine bir Pokeball. Slowpoke, Fluttermane. Başlayacağım Prizmatiğine arkadaşlar. Bunları da alalım, koyalım kutumuza. Duskull, Cottonee, Litleo, Darklock, Goldeen, Master Ball, Groudon, Duraludon, Master Ball geldi. Bütün kartlar uçtu. Dusknoir, Basic Energy. Kapattık. Dusclops, Hippopotas, Houndour, Spritzee, Seaking, Kieran, Exeggutor, Rotostick, Furfrou, Munkidori, Basic Energy, Code Card. Oo, bu bir ağır. Bakın bu bir ağır arkadaşlar. Benden demesi.
Benden demesi. Black Belt, Duraludon, Bronzor, Profesör, Hawlucha, Tekno, Carmine, Profesör Seyda, Lopunny, Ağır, yalandan almış. Geç. Harbiden travmatik yani, otuz beş paketten bir tane şöyle güzel bir şey çıkartamazsak ayıp anasını satayım ya. Neredeyse kozlar gidiyor abi. Bütün hepsi uçuyor. Çıkarttıklarımız da uçtu gitti zaten. Hiçbir şey kalmadı. Larvitar, Houndour, Dusclops, Sneasel, Pyroar, Buddy Buddy, Seaking, yine bir Pokeball, yine bir Trainer, Earthen Vessel, Basic Energy Holo, bilmem ne Holo. Geç. Yeni paket. Junior, Professor Research, Pinsir, Black Belt, Gozver, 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 Gozver. Yok. Yok, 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 yok. Böyle açacağım biraz. Yoruldum. Yine bir Pokeball. Allah razı olsun yani. Pokeball. Yalandan açıyoruz. Prismatic. Pinsir, Black Belt, Budew, Pupitar, Supermaniac, Exeggutor, Lacey, Groudon, Pokeball. Kaçıncı Pokeball oldu belli değil. Blood Moon'un sonunda Basic Energy yok. Geç. Hızlanıyorum. Daha var paketimiz. on tane daha var herhalde. Exeggcute, Larry, Dunsparce, Black Belt, Regigigas, Charmin, Great Tusk, Glaceon, Pikachu. Arkada bir şey var mı? Yok. Bunu saklayalım arkadaşlar. Bir saniyenizi alıyorum. Şunu böyle güzel bir saklayalım. Kağıtlar uçuyor çünkü. Devam. Hadi. Son peklerde vursun artık. Dusclops, Dunsparce, Houndour, Applin, Carmine, Great Tusk, Profesör Sada, Leafeon, Hoothoot. Ogerpon. Klasik. Yani şu zamana kadar çıkmaması zaten çok değişikti Ogerpon'un. Şimdi geldi. Devam.
Duskull, Cottonee, Litleo, Rocklock, Bionic Mochi, Exeggutor, Exploder Guidance, Houndour, Heatran, Archaludon, Basic Energy, Hippopotas, Bidoof, Spritzee, Rattlestick, Screamtail, Briar, Hawlucha, Black Belt, Bronzor, Vaporeon, normal, düz bildiğin holo. Son bir, iki, üç, dört, beş. Bu da altı. Son altı paket. Arkada bir şey gördüm galiba. Exeggcute, Dunsparce, Goldeen, Applin, Briar, Hawlucha, Area Zero, Bronzong, Pokeball, Spritzee yokmuş. Roaring Moon, Basic Energy Holo. Geç. Geç, geç, geç. Valudon, Professor, Popton, Maris, Briar, Hawlucha, Area Zero, Hoothoot, Aromatisse, Espeon, Basic Energy. Çok kötü ya. Yani böyle bir şey olamaz abi ya. Bu nasıl bir hit oranı ya? Hiçbir şey çıkmadı lan. otuz beş paket booster box açtık yani neredeyse. Cottonee, Professor, Litleo, Rocklock, Great Tusk, Carmine, Professor Sada, Archaludon, Regigigas, Archaludon, Basic Energy, saçmalığın daniskası. Devam ediyorum. El Prismatico son üç paket. Black Belt, Ferrothorn, Slowpoke, Hippopotas, Seda, Suicune, Genin Secret Art, Neary, Fluttermane, Glaceon, Holo, bildiğin düz. Selam Hasan. Son iki paket. Son iki paket. Spritzee, Slowpoke, Duskull, Cottonee, Carmine, Great Tusk, Seda, Ogre's Mask, Slowpoke. Slowpoke, Umbreon geldi de bildiğin düz holosu geldi. Ulan Umbreon bir çıkamadı ya. Son paket arkadaşlar. Bitti. Kalmadı. Nasıl olacak?
otuz beş pakette bir tane Pikachu çekebildik. Professor Research. The School. Houndoom. Dreepy. Earthen Vessel. Dipplin. Ciphermaniac's Codebreaking. Lacey Pokeball. Larvitar. Whimsicott. Basic Energy. Hiçbir şey kurtarmadı abi. Komple zarar. Direkt. Ben size tavukları göstereyim. Nerede gözüküyor mu? Şurada horoz şurada. Yerlerde bu hale geldi böyle. Şimdi bunları toplamakla uğraşacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok moral bozucu bir yayın oldu gerçekten. İlk yayınımızın böyle olması hiç hoş değil yani.